Selamlar. Bugün sizlerle iki dakikada sözcükte anlam tekrarı yapacağız. O halde gelin başlayalım. Sözcükte anlam. Bizler bazı cümlelerde temel anlam kullanırız. Temel anlam nedir? Bir sözcüğün akla gelen ilk anlamıdır. Ö S Y M sorularında gerçek anlam olarak da karşımıza çıkmaktadır. Bazen gerçek anlam diyecek, bazen temel anlam diyecek. İkisi de aynıdır. Hadi bir örnek verelim. Maç yaparken ayağımı kırdım. Ayak bir organ olarak kullanılmış. Ayak gerçekten de bir organdır ve gerçek anlamda kullanılmıştır. Temel anlamda kullanılmıştır. Hadi gelin yan anlama bakalım. Yan anlam bir sözcüğün temel anlamından uzaklaşmadan kazandığı yeni anlamdır. Yakıştırma yoluyla ortaya çıkmaktadır. Ahşap masanın ayağı kırılmış. Buradaki ayak sözcüğü bir organ anlamında değildir. O yüzden biz buna temel yani gerçek anlam diyemeyiz. Ancak e, temel anlamlı olan bağlantıyı tamamen koparmamış, yani yan anlam olarak kullanılmış. Yakıştırma kısmını da şu şekilde açıklayalım. İnsanlarda o e, ayak organı dengeyi sağlar, değil mi? Ayakta durmamızı sağlar. Masanın ayağı da masanın dengede kalmasını ve masanın ayakta kalmasını sağlar. Yani bir yakıştırma yoluna gidilmiş. Mecaz anlamlıyım. Bir sözcüğün temel anlamından tamamen uzaklaşıp kazandığı yeni anlamdır diyeceğiz. Bazı sorularda mecazlı söyleyiş olarak da geçer. Bugün müdür herkese sıcak davrandı. Buradaki sıcak sözcüğünü inceleyecek olursanız samimi yani cana yakın anlamında kullanılmıştır. Ancak bunun bizim sıcaklık olarak bildiğimiz kavramla en ufak bir bağlantısı yoktur. Yani tamamen uzaklaşma söz konusudur. İlla mecaz anlam diye sormaz, bazen de mecazlı söyleyişler. Lütfen buraya dikkat edelim.